Almanya'da araba pazarındayız arkadaşlar. İlk arabamız B M W. Şimdi fiyatına bakacağız. Araba çok güzel görünüyor. Araba iki bin on yedi model, bir on sekiz dizel, yüz on üç bin kilometrede ve fiyatı on yedi bin euro. İçerisi de deri koltuklu. Yan tarafında hemen bir Audi var. Audi A üç Sport Black mavi, hmm, iki bin on dört model. Bunun da fiyatı on iki bin euro. Araç şu şekilde arkadaşlar. Dikkatimi çeken bir araç var. Ona doğru gidelim. Skoda on beş bin euro. Araç bu şekilde. Şöyle bir araç mevcut. Audi A altı iki bin on dokuz model, dizel otomatik, otuz dokuz bin euro. Araç bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde bir tane Audi'miz daha var. Audi T T iki bin on iki model. Bu da on altı bin euro fiyatı var. Araç fiyatları bayağı uygun. Volkswagen Touran var. iki bin on yedi model, yüz kırk beş bin kilometrede, dizel, on altı bin euro.
Çok temiz araç. Burada fazla araba mevcut değil. Bu tür videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.